Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir One Piece teori sohbet videosunda daha ben Nemo ve mister Bushido ile beraberiz. Ee, sizlerle beraber e, bugün Dragon'la alakalı güzel bir teori konuşacağız. Ee, Dragon'un Türk tarihiyle, Türk kozmolojisiyle alakası hakkında bir teori. mister D Kebap yolladı bunu YouTube'daki nickiyle, Discord'daki nickiyle Texer'e yolladı. Ee, bu arada fark ettiyseniz sayfamda değişiklik <laughs> yaptım bir tık. Böyle sağ altta subscribe butonu geldi vesaire. Zaten bu buton hep vardı sağ altta. Nemo şeklinde bir filigranımız var. Ona basıp abone olabilirsiniz kanalımı beğenirseniz. İzleyicilerimin çok büyük bir kısmı hala abone değil bana. Ee, bu da böyle bu butona basaraktan şurada çıkacak sağ altta. Bana destek olabilirsiniz. Bunun dışında videomu beğenirseniz like atmayı da lütfen unutmayın diyelim ve mister D Kebap'ın teorisine başlayalım. Evet, mister D Kebap ne demiş? Kesin bir kaynak değil. Çin efsaneleri de olabilir. Doğruluğunu kanıtlarsam söylerim ama okur ve yorumlarsan sevinirim. Karasakal kısmını öylesine yazdım. Okursan çok uzar, o yüzden okusan da olur, okumasan da demiş. Sonunda bir karasakal kısmı var. Bu arada e, teorileri özellikle böyle Türkçe İngilizce şeklinde okuyorum ki e, yabancı izleyicilerimiz varsa bu teorileri okuyabilsinler diye. Çok profesyonel çeviriler olmuyor ama e, bence e, yani en azından bir fikir edinebilirler bu teoriler hakkında da böyle bir şey yapıyorum. Bakalım etkisi ne olacak. Türk kozmolojisinde yer ejderi ve gök ejderinden söz edilir. İnanışa göre yer altında ya da derin sularda yaşayan yer ejderi bahar yani Nevruz dönümünde yerin altından çıkıyor, pullar ve boynuzları oluşarak gökyüzüne yükseliyor, bulutların arasına karışıyordu. Böylece yağmur yağmasını sağlayarak bereket ve refahın oluşmasına katkıda bulunuyordu. Yer ejderi yer altında veya derin sularda yaşıyor diyor. Dragon ve devrimciler sürekli mağara gibi derin insanların kolay kolay ulaşamayacağı yerlerde kalıyor demiş. Bahar döneminde yerin altından çıkıyor. Hatırlarsanız Ivankov yoldaşım daha harekete geçmedi diyordu ve Dragon ve devrimciler en son sakura ağaçlarının olduğu bir yerdeydi. Sakura ağaçları Asya kültüründe baharın başlangıcını simgeler. Özellikle Japonya'da. Bu yazıda da bahar döneminde yerin altından çıkıyor diyor. Yani Dragon harekete geçebileceğini gösterebilir. Ekstra en son Dragon gazetede bir şey gördü. Korku ve endişe sarmıştı. Hmm, ne gördü acaba? Pullar ve boynuzları oluşarak gökyüzüne yükseliyor. Bulutların arasına karışıyordu. Dragon'un Zoan formunu özel bir Zoan olabilir. Logia gibi bölünebilen havalara, havaya karışabilen örnek Katakuri demiş. Ee, özel bir Zoan olabilir gerçekten. Bence mythical bir Zoan olabilir. <laughs> Böylece yağmur yağmasını sağlıyor. Dragon'un havayı kontrol edebilmesi ve yağmur yağmasını bu şekilde açıklayabiliriz.
Bereket ve refahın oluşmasında katkı sağlıyordu. Dragon bu bozulmuş düzeni yıkıp insanların mutlu ve özgür olmasını istiyor. Bu da Dragon'un görevini gösterebilir demiş. Hmm. Bu e, tırnak içinde kısımlar Türk kültüründen alınan cümleler yanılmıyorsam. Ve e, karşısında da Dragon'un bununla nasıl eşleştiğini göstermiş mister D Kebap. E, bence çok güzel gerçekten. Gök ejderi de kutsal ejderler olabilir. Bu yazıdan değil ama Türk efsanelerinde dünyayı bir ejder veya ejderlerin çevirdiğine inanılırdı. Bu da kutsal ejderlere referans olabilir. Şu anki dünyanın en ayrıcalık ve sözü geçen toplum kutsal ejderler ve Türk efsanelerinde gök önemli, hatta kutsal sayılabilecek bir kelime. Ee, gök ne inancıydı ya? Gök inancı var Türklerde yani. Gök tanrı. Evet, gök tanrı hatırladım. Yıllar olmuş tarih okumayalı. Gök tanrı inancı var ve göğe çok fazla anlam yükleniyor gerçekten Türklerde. yedi. Aynı zamanda herkesin bildiği on iki hayvanlı Türk takviminde de yıl simgelerinden birisi ejderhadır. Bak bunu bilmiyordum. Ejderha yılının temel özelliği değişimin yaşanacağı yıllar olarak görülmesidir. Dragon bir devrimci olması ve dünyayı değiştirmek istemesi de bununla alakalı. Şimdi ee, gerçekten çok güzel bir noktaya değinmiş. Muhtemelen Türk inancında böyleyse bütün Asya inancında bu ejderhanın değişimi simgelediği vardır. Bana kalırsa e, dostum. sekiz. Bunlarla tamamen alakasız ama antik Zoan Wukong olabilir. Havayı kontrol edebiliyor ve bulutlarla arası iyi. Suyu da kısmen kontrol edebiliyor. Yanlış değilsem tanrıların, iblislerin düşmanıydı. Öyle galiba. Ve ee, Monkey D. Dragon, o da bir Monkey D. Ee, üstünden bir Sun Wukong olayı e, gelirse, yani tutup da Eiiçiro Oda yazar e, Sun Wukong üzerinden böyle bir e, şey çakarsa bize, muhteşem bir olay olmaz mı sizce de? Yani muhteşem bir ters köşe olur ve tam olarak mangakaya, yazara uyan bir şey bu. Gerçekten ilginç olabilir bakın. Bakın bu kısmı il-, il-, çok ilginç geldi. Geri dönelim teoriye. Ee, bu da Karasakal hakkındaki bir teori. Aslında uzun demiş, uzar demiş mister D Kebap ama çok da uzamayacak. Ee, hatırlarsanız Karasakal beyaz sakala siyah bir örtü atmıştı üstüne. Meyvenin bulunduğu organı söküp yemiş olabilir ve bu sayede meyveyi direkt kendi yemek yerine dolaylı yoldan yemiş olur. Karasakal karamel anayı yiyerek meyveyi elde etmişti. Belki bu dediğim teoriyi bir nebze destekler. Shanks beyaz sakal ve Ace'in mezarını yaparken Beyaz Sakal'ın organlarının eksik olduğunu görüp bu durumdan şüphelenir ve Kara Sakal'ın ikinci meyveyi böyle yediğini düşünüp Reverie'ye gider. Yaşlı adamlara Kara Sakal'dan bahseder ve yaşlı adamlar İmsama'ya bu durumdan bahseder ve İmsama kendi otoritesinin tehditte olduğunu anlayıp yaşlı adamlara yeni hedefin Kara Sakal olduğunu söyleyebilir demiş. Gerçekten e, güzel yazılmış, güzel hazırlanmış bir teori. Özellikle e, ikinci kısmını da tekrardan göstereyim. E, gerçekten Kara Sakal kısmı da benim çok hoşuma gitti. Organ yeme muhabbeti okey. Shanks'ın görmesi ve Revier'ye gitmesi ekstra okey olmuş beni bence üstüne. O kısmı kendi içerisinde mantığıyla muhteşem uyuşan bir kısım. Benim çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum bu teori için. Ee, güzel bir dragon teorisi oldu gerçekten. Ee, arkadaşlar bu arada videonun sonuna e, yeni kanalımıza gelen katıl butonuyla alakalı bilgilendirmemi koyacağım bu videonun sonuna. Zaten altı yedi dakikalık bir video oldu. iki üç dakikada bu olay sürer. Ee, sonra da biter videomuz. Çıkmak isteyenler çıkabilir. Ee, öncelikli olarak üç tane ayrıca üç tane farklı e, katıl seçeneğimiz var. Hemen şu şeye tıklayalım, düzenleye tıklayalım ve görelim. Ee, Nakama, Supernova ve Sencho şeklinde beş, on beş ve altmış T L şeklinde. Nakama üyelikleri beş lira. En popüler buymuş YouTube'da. Ee, beş adet rozetimiz var. iki tane de güzel emojimiz var. Emojileri yansıtamayacağım ama güzel bir güzel bir beş tane, şu altı tane rozetimizi gösterelim. Ee, en soldaki Chopper e, rozeti sol üstteki yeni gelenlere ilk ayında veriliyor. Bir aydan sonra Luffy geliyor. iki aydan sonra Ace geliyor. altı aydan sonra Ace, on iki aydan sonra Beyaz Sakal ve yirmi dördüncü ay ve sonrasında da Korsan Kralı Roger'ın emojisi, şey, e, rozeti geliyor. Böyle chatte konuşurken kafanızın yanında bunlar belirecek. Böyle ufak bir şekilde. E, bu da kaç aylık e, üye olduğunuzu gösteren bir şey olacak. Bunun dışında e, Nakama rolü chatte özel sohbete, yani eğer ki e, aboneler, üyeler sohbetini alırsam onlara erişebilecek. Discord'da da Nakama rolü vereceğiz bu arkadaşlara. Ayrıca özel emojilerimiz var. iki tane şu anda ama üye sayısı arttıkça daha fazla hak veriyor galiba YouTube. Ve e, dörde kadar çıkaracağız onu. Sizin sayınız da artarsa bakalım beş altıda olabilir. Sizden istek gelirse onları koyarız. Bu şu anda biraz boş kaldı. Özellikle boş kaldı. E, on beş liralık olan Supernova. Discord'da Supernova rolünü vereceğiz bu arkadaşlara.
Sohbet muhabbet edeceğiz D C'de demişim. Ayrıcalık olarak da beni mutlu etme ayrıcalığına erişir demişim. <laughs> Yani, e, yani bunu da böyle, e, şey yaptım. İstediğiniz ayrıcalıklar olabilirse yine bana bir şekilde yazarsanız abi şu role şu ayrıcalığı verir misin, şu role şu ayrıcalığı verir misin şeklinde talepleriniz olursa yine bunları da değerlendirmeye alacağız. Sencho kaptan rolü altmış liralık abonelik. Ee, evet altmış liralık abonelik. Yeni videolara daha erken erişim olayını e, bu altmış liralığa eklemeyi düşünüyorum. Bütün videolar olmasa da bazı yeni videolara en azından daha erken erişim olayını. E, altmış liralık üyelik alana şiir yazıyorum. <laughs> Hadi bakalım. Bu da böyle bir şey. Ve Discord'da da Sencho kaptan rolünü vereceğim bu arkadaşlara. Bu şekilde e, önerileriniz ve istekleriniz olursa yine bu videonun altında e, bu üyelik sistemiyle alakalı bildirebilirsiniz. E, YouTube yapmamı istediği için yapıyorum açıkçası bunu birazcık. Yani çok böyle tanıtım videosu çekme gibi bir şeyim yoktu ama dünkü yayında da konuşuldu. Tabii ben sonraki gün çekiyorum ama size ne zaman gelecek bu video bilmiyorum. E, böyle duyurmak istedim. Videoyu beğenirseniz, like atarsanız e, çok sevinirim. Beğendiyseniz eğer daha fazla insanın önüne düşer bu video like atarsanız. E, kanalımı beğenirseniz e, sağ alttan e, subscribe butonuna basarsanız çok sevinirim. Bildirimlerinizi açarsanız daha fazla görebilirsiniz beni, e, mister Bushido'yu. E, ne diyelim? Görüşmek üzere. İyi günler.